Arkadaşlar merhaba. Nisan ayından beri iki günde bir arılarımızı açtık. Yine bugün de kontrollerimizi yapmak için arılığımıza gidiyoruz. Şu karşıda görünenler arılarımız. Körüğümüz de bu. Herhalde arıcılıkta körük yakmak en sorunlu işlerden bir tanesi. Nerede malzemelerimiz?
Hangi şey kullanacağım tutmacı?
Benim eskiyi getir. Alışınca da yeniye geçemiyorum.
Ben de şimdi alıyorum.
Sen rahat kullanabiliyor musun yeniyi?
E işte. Şimdi diğerini kullanacağım. Çok zaman geliyor ama.
Ana arımızı bulalım. Onu işaretleyelim yine. Bu baştaki, bu başta gördüğümüz çıta arıların stok çıtası. Bal ve polen yönünden zengindir. Şöyle yakından göstermeye çalışayım. Bakın arkadaşlar, bunlar arı ekmeğidir. Şu üst taraf, şu bölüm, sırlanan bölümde baldır. Ballar olgunlaşmış ve sırlanmış. Gayet güzel bir çıta. Üst tarafta ballar, alt tarafta arı ekmeği. Sıkıştır iyice.
Her açtığımız zaman kovanımızda ana arıyı kontrol ederiz. Ana arıyı bulamazsak günlük yumurta var mı diye bakarız. Günlük yumurta ne demek? Kraliçe arının ilk gün yumurtlamış olduğu yumurtaya verilen isimdir. Yani günlük adı üzerinde günlük yumurtadır. O gün yumurtlanan yumurtaya günlük yumurta adı verilir. Zaten günlük yumurta varsa kraliçe de var demektir. Evet arkadaşlar. Bakın burada bir ana arı yüksüğü var. Kaçtı mı? Şu. Bu yüksüğün olmasını istemiyoruz. Bu kovanımız yeni. Bu şekilde. Arılar da sürekli üzerini kapatıyor. Yüksükleri bozuyoruz. Neden bozuyoruz? Eğer yüksükleri bozmazsak arı oğula gider. Arı oğul hazırlığındadır. Yüksüğü bu şekilde el demirinin ucuyla bozuyoruz.
Şunları yaslayalım.
Bir daha yazdım.
Yaslı yaslı.
Bu da mı? Değil mi? Şuna baktın mı?
Hı hı.
Ana arıyı gördün mü? Yine göremedim. Ha, bunu da alabilirim belki.
Ben de alayım.
Al.
Aşağı
Şu bölümler kapatılmış yavru gözü. Arılar orada pupa halindedir. Ana arımızı arıyorum. Göremedik. Evet, sakin bir çıta. Yine şu orta göz, kapatılmış yavru gözleri var. Şu bölümde de kapatılacak olan açık yavru gözleri var.
İyice çıtaları yerine koyarken sıkıştırmamız gerekiyor. Eğer sıkıştırmazsak aralarını propolisle dolduruyorlar. Bu sefer kovan şişiyor. Yine bakalım bu kovanımızda, şey bu, bu çıtamızda. Ben günlük yavru görmedim kızım, sen gördün mü?
Gördüm.
Ana arımız nerede peki? Ana arıyı görmedin değil mi? Evet. Bal atmaya başlamışlar. Şurada görüyoruz. Henüz yenmeyecek formda olan ballar sırlandıktan sonra yenecek konuma gelir. Yani olgunlaşmıştır. Şu bal olgunlaşmamış formdadır. Ben biraz dumanı uzaklaştırayım. Bu tarafta mı? Değil galiba, değil mi? Hemen şöyle çevirelim.
Dumanı uzaklaştıracaksan buraya koyacaktın.
Neden uzaklaştı şu anda? O tarafa gidiyor. Göremedim değil mi? Bir daha bakayım ben. Şu bölgede görmüştük.
Hmm, ters yere koyayım. Evet, gördüm kızım. Şurada. Aa, tamam. İşaretle. Evet arkadaşlar, şurada ana arımız. Şimdi onun rengini belli olsun diye işaretleyeceğiz. Elimizde sarı kalemimiz var. Sarıyla işaretleyeceğiz. Ama çok aktif bir ana arımız var.
Ana düştü. Aha.
Düştü, kaçtı demek ki.
Şurada. Aha girdi vallahi araya.
Oo, çok, evet. Başarısız bir çalışma oldu. Demek ki bu arımız biraz, ama birazcık boyadık gibi. Yine oradan bulabiliriz. Evet. Çok iyi korudu kendisi aslında. Evet, sıkıştır kızım artık. Arı işiyle uğraştığımız zaman tek kişi bu işi yapmak çok zor oluyor. Mutlaka iki kişi olması gerekiyor. Diğerine çıta koymaya gereği duyduk mu kızım? Hiç onu kontrol etmedik.
Ha.
Gerekiyordu değil mi?
Bilmiyorum.
Gerekiyordu. Çünkü boşluk fazla yoktu. Evet, şu bölüm balla kaplanmış, sırlanmış. Üst taraflar hilal şeklindedir. Bakın arkadaşlar, şöyle burası baldır. Şu orta bölümler arı ekmeği, yani polenin form değişmiş. Kovana girdikten sonra işçi arılar tarafından formunu değiştirirler ve petek gözlerini onu basarlar. Bizim özellikle salamura yaparken, turşu yaparken nasıl basıyorsak bidonlara, onlar da petek gözlerine gelen polenleri Peteğin gözüne basarlar ve yavruları beslemekte, kendilerini beslemekte kullanırlar. Özellikle işçi arı petek gözünden ilk çıktıktan sonra kendisine hem polen, arı ekmeği yani baldan karışık güzel bir yemek hazırlar. İlk yaptığı işlem odur. Sonra gider çıktığı petek gözünü iyice temizler, dezenfekte eder, sırlar ve kullanıma hazır hale getirir. Bu kadar çalışkan, bu kadar görev dağılımı iyi olan bir sistem kurmuşlardır. Bakın burada yoğun olarak balları kapatmaya başlamışlar. Şu bölüm, şuralar hep bal. Zaten çıtanın ağırlığından da bunu hissediyorsunuz. Ağırdır. Bir peti, bir çıtayı elinize aldığınız zaman eğer ağırsa orada yoğun olarak bal vardır. Kaldıralım. Ne alaka, ters koymuş o. Ben de diyorum ben aldım ilk çıtayı. İyi ki şu işaretlemeleri yapmışız. Bu arada çıtalarımızın yönünü ok işaretiyle belirledik. Düzgün koymamız gerekiyor. Nasıl aldıksa o şekilde koymamız lazım. Yoksa çıtalar düzgün oturmuyor yerine. Evet. Evet, şu bölüm yine çok güzel sırlanmış. Balla kaplanmış. Artık bu balı alıp yiyebiliriz. Ben arı işine başlamadan önce zannediyordum ki bu çıtayı aldığımız zaman hepsini yiyebiliyorum. Ama öyle bir durum yokmuş. Bakın şurası balla kaplı. Şurası arı ekmeği, polenle kaplı. Şu bölüm yavru gözüyle kaplı.
Yani harita gibi. Haritanın belli bölümlerini ancak yiyebilirsiniz. Değil mi? Evet. Kapalı yavru gözüyle dolu bir çıta. Bu ana arıyı işaretlemiş miydik bu kovandaki?
Bilmem sanki.
İşaretledik gibi hatırlıyorum ama göremiyoruz. Boya kalitesiz olup da işçi arılar onu temizlemiş olabilir. Göremezsek eğer.
Bilmem ki.
Bir de böyle bir şey var. Bu ne ya? Her taraf arıcı, şey, avcı dolmuş. Arıcılar bir tarafta, avcılar bir tarafta. Tabii biz arılarımızı öldürmüyoruz. Evet, günlük yumurta da gördüm. Evet arkadaşlar, arılarımızın günlük kontrollerini yaptık. İşimizi bitirdik. Şimdi gidiyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.